Tarım ve Orman Bakanlığı denizlerde ve iç sularda hayalet ağ temizliğini sürdürüyor. Çalışmalar devam ederken geçen yılın rakamları da kesinlik kazandı. 2024'te 146 milyon metrekareden daha geniş bir alanda tarama yapıldı. Yaklaşık 1,6 milyon metrekare genişliğinde hayalet ağı toplandı. Mavi sularda hayalet ağların yanı sıra atık diğer av malzemelerine de rastlandı. Toplam 13.750 adet diğer av malzemesi de sulardan çıkarıldı. Temizleme çalışmaları ağırlıklı olarak barındırdıkları endemik ve nesli tehlike altındaki türler nedeniyle 2022'den itibaren Diyarbakır, Muş, Batman, Van ve Bitlis'te yapılıyor. Rakamları paylaşan Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı, 2014-2024 arasındaki çalışmaların toplu sonuçlarını paylaştı. Buna göre 452,6 milyon metrekare alan taranarak 2,6 milyon metrekare ağ ve 65 bin adet diğer av aracı sucul ekosistemden arındırıldı.